Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle birlikte Nulls Brawl'da şey yapacağız. Adı neydi? Cezalı erik yapacağız. Yani karakter çıktığında ceza yiyeceğiz.
Her karakter çıktığında
Ama arkadaşlar ama erik ekşi.
Erik yiyeceğiz yani. Evet arkadaşlar şu anda biz bir yanlışlık yaptık.
acayip ekşi.
O yüzden oyunu silip yeniden yapıyoruz. Bay bay. Az sonra geleceğiz. Arkadaşlar geldik.
Evet.
İsmimizi cezalı erik koyuyoruz. <laughs> Biraz da
Cezalı erik. Komik. Çok komik.
ben sonra değiştiririm bunu.
Oho, ben erikle oynuyorum. Ya sen helal.
İşimizi yiyeceğim. Kusura bakmayın, rahatınızı bozacağım ama. Kusura kalmayın.
Neyse videoyu durdur.
Niye kendiniz konuşuyorsunuz da ben konuşunca mı bir şey oluyor? Niye? Kendiniz de konuşuyorsunuz.
Bir şey olmaz ki Yağmur.
Makine de konuşuyor burada. Ona bir şey demiyorsunuz.
Cezalı erik.
Onu sen.
Şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar bu serinin devamını gelmek istiyorsanız 25 like, kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın.
100 bir de 10. Kutu. Şimdiki açtığın 100'dü. Oradaki de 10'du.
Evet. Yasin de yanımızdan konuşuyor böyle.
110.
Bizim eriklerimizi yiyor. <laughs>
Şu an çıkmıyor. Çok güzel.
Harika.
Max.
İlk mi?
Evet, arkadaşlar burada yediğimiz erikler çok ekşi. Bahçeden yeni toplanılmış.
Evet.
Ebru.
Geliyorsunuz mu içeri Yağmur? Yok. Niye?
Evet arkadaşlar zehir gibi.
Ekşi yüzü yiyormuş gibi hissettim. Ekşi yüzden daha ekşi bu.
Ekşi çok şey, çok tatlı.
Güzel. Bu da güzel.
Ben ne kadar yiyesim geldi. Senin?
Eriğim küçücük kaldı. Neden karakter çıkmıyor diyecektim, neden çıktı.
Nani?
Ben bir kere bir tane daha Hero Brawl Stars oynuyorduk. Bir de Mr. P çıkıyormuş dedim, Mr. P çıktı. Çıkmış şimdi.
31 kutu karakter çıktı. 31. kutuda karakter çıktı.
Isırıyor mu?
Isır ısır.
Peynir.
Bakalım. İşte bazen oyunda hata oluyor. Bizim görmediğimiz karakterler çıkıyor. Bunların hepsini gördük biz değil mi?
Evet, biz hepsinin cezasını yedik.
Son 26 kutum. Sonra 20 tane de mega kutu açacağım. Daha olmazsa videoyu bitireceğiz arkadaşlar.
Yasemin annem çağırıyor.
Olmuş burada. Koç Yasemin sadece burada.
Arkadaşlar arkadan bazı sesler gelebilir. Onun için özür dileriz. Kuzenlerimdeyim de. Değil mi Yağmur?
Evet.
Yakalanmış internet geldi. Ben de sizinle yapacağım. Karakter çıkınca ben de yapacağım.
Tamam.
Tamam, Yasemin de yapıyor bizim arkadaşlar.
Büyük kutulara geçtik.
Bize Poco nerede çıktı?
Çıkmadı. Yiyoruz bir tane Yasin. Burada karakter çıkıyor. 4 yazdım.
Aga be.
İki tane ısırıyorsun. Tamam, şurayı da ısır. Şimdi karakter çıkmadı ya. Isır sen yine de. Bitsin o. Yeni bir tane al. İkinci kutuda karakter çıktı. Bari yiyoruz yani. Eğlenceliymiş değil mi?
Ben bu kadar ısırdım. Bak bu kadar ısırdım.
Annem sipariş verebilseydim ben bunun Doritos Sweet 5 noktası var ya, onunla yapacaktım da olmadı işte. Arkadaşlar şimdi buradan da 20 tane mega kutu açıyoruz. Yay.
Oo. Neden ya?
Arkadaşlar burada videoyu durduruyorum.
Evet, şu sesten kurtulup.
Evet. Arkadaşlar geldik.
Evet.
Özür dilerim, bir sıkıntı yaşamıştık. Şöyle bir dakika bir dakika. Şöyle yapalım. Taramalıya bağlayalım. Benim şuraya koyuyorum, tamam mı Yağmur? Şöyle taramalıya bağlayacağım. Çünkü taramalı benim ne?
Göbek adım.
Evet.
Evet.
Ye.
Erik'i seviyorum da bu çok ekşi ya.
Özellikle erikler tuzlu güzel oluyor.
Evet.
Ben bir keresinde tuz tabağa dökmüştüm. Su tabağa dökmüştüm. Az bir şey bandırınca tuzun fullü eriğe gelmişti. Eriği de yemiştim. Eskiden de annem diyordu ki oğlum o kadar fazla tuz yeme, uzaya uçarsın diyordu.
Neden ki?
Bilmiyorum, ben de anlamıyordum. O yüzden eskiden tuz bile yemiyordum neredeyse. Tamam hadi ye ye. Bu benim de herhalde değil mi?
Hı.
Hı? Şunu şuraya koyuyorum.
Kromatik ve efsane çıktığında iki tane ısırıyorum.
Evet. Bu arada son 3 erik. Herkes bir tane alsın. Ben kendiminkini aldım.
Ben de.
Benim var.
Bunu da senin Yasin, tamam mı? Aslında videoyu pek bitirmek istemiyorum.
Eğlenceli.
Ama video kapasitemiz yetmediği için biz böyle bir süre yapamıyoruz.
Arkadaşlar bu arada bu videoların montajlaması çok zor oluyor. Onun için emeğimiz için bize bir like atmaz mısınız be?
Evet ya, bir like ve kanala hala abone değilseniz abone olun. Sırasım geliyor ya.
Dur, karakter çıkartmam lazım. Kaç nokta attık ben saymadım.
Bir şey olmaz, aç gitsin.
Tamam. Son 3 karakter daha çıktığında bırakalım. 6 dakika olmuş.
Evet, son bir konuşma da yapalım.
Yasin biraz yüksek sesle konuş, tamam mı konuşacaksan? Hadi sen de konuş Yasin, biraz çekinme.
Bir şey söyleyeceğim. Like atsınlar mı diyorsun Yasemin?
Evet.
Çok mu az mı?
Çok.
En fazla kaç like?
25 mi 15 mi?
25.
Aferin. Abone olsunlar mı?
Evet.
Yorum yapsınlar mı?
Bildirimle
Evet.
paylaşsınlar mı?
Evet.
Arkadaşlarınızla paylaşınca çıktı.
Karakter çıksın mı?
<laughs> Isırsan mı sen acaba? Isır.
Bildirimleri açsalar mı?
Evet.
Yasemin'in yüzü.
Yasemin surat ifadesi.
Yasemin de sanki şu anda Allah çarptı.
<laughs>
Yasemin çarpıldı.
Dilim yanıyor.
Allah'la hakkı. Oo, son karakterimiz. Belki de biraz daha açarız. Yağmur şu an elektrik geliyor.
Ay, <laughs> Dilim yanıyor.
Elektrik çarptı beni. <clears throat> Benim beynime kan gitmiyor.
Ben gidip su içeceğim.
<laughs> Yasemin susmaya gitti.
Yasemin su içebilir. Arkadaşlar tabii o küçük olduğu için içebilir. Ama ben şu anda 10 yaşındayım. Yağmur kuzenim yani.
12.
Ablam 12 yaşında.
Biz Efe'nin bebekliğinden beri birlikte büyüdük.
Evet. Ha, şimdi bebekliğinden demişken aklıma bir şey geldi. Sokakta diyordum. Hatırladın mı?
Hı?
Evet.
Hı. Ya şimdi karakter çıksa da erik yesem diye bekliyorum.
Çıktı vallahi de.
Valla. Ballı zannetmiştim.
Ama şurada küçük bir şey kalmış. Onu ısırayım, karakter çık ondan ama, tamam mı?
Hı hı.
Benim bu eriğim bitti. Herkesin sonuncu eriği bu şu anda.
Tamam.
Biraz büyük kutu açayım mı?
Ve benim önemli değil.
Ben
36 yazdık, çıkmadı.
Cellat 36.
<laughs>
Arkadaşlar burada her şey bir şey buluyor ya.
Bibi.
Vay canına. Bir kız mı erkek mi?
Artık Bibi erkek.
Arkadaşlar bizim de bir
Aman size benim.
Arkadaşlar dur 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 dur.
arkadaşlar bizim de bir hesabımız var. Onda Colette, Leon, Bibi ve Frank var.
Arkadaşlar size bu şeyi söylediğim için özür dilerim. Söylememem gerekiyordu. Bibi'nin erkek olduğunu tam öğrenmiş oldunuz artık. Bibi bu arada erkek ya ama.
Neden söylemem gerekiyordu?
Ya videoda bir şey olur diye.
Ne oldu?
Bunun müziği kapalı mı?
Hayır.
Yok kapalı değil lan, telif yeriz. Aslında yemeyiz de. Ben geleceğe korkuyorum. Telif ne demek biliyor musun? Biliyor musun?
Hı hı.
Kanalının kapatılması.
Neden yeriz öyle bir şey?
Müzik var diye.
Müzik olunca ne oluyor?
Artist gidiyor ama he. Bizi sadece gelir.
Doğru. Hadi hadi videoyu kapatalım.
Evet arkadaşlar.
Videomuz bu kadardı.
Bugün videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.
25 like sonra yeni seri. Görüşürüz.
Bay bay.